Sevgili vatandaşlarımız, Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomik krizi derinleşerek ve yayılarak her kesimi içine almaya devam ediyor. Son bir aydır çiftçilerimizin zararına satmak zorunda kaldığı ürünlerden dolayı yollara düşmüş olduğunu görüyoruz. on altı milyon emekli dul yetim ailelerine reva görülen aylıklardan dolayı yalnızlığa, yokluğa, çaresizliğe terk edilmesi durumuyla karşı karşıyayız. Kayıtlı kayıtsız on beş milyon işçinin açlık sınırının altında bir asgari ücretle köle gibi çalıştırmaya mahkum edildiğini izliyoruz. Milyonlarca küçük esnafın iş yeri kirasını, hatta Bağkur borcunu bile ödeyemez hale geldiğini görüyoruz. Geçen yıllara göre iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında şirket iflaslarının katlanarak arttığını görüyoruz. Tüm bu ağır ekonomik krize rağmen A K P hükümeti kendilerini rahatlatacak sanal rakamlarla ekonominin iyileştiğini ifade etmesi de krizin çözümsüz kalacağının ve daha da ağırlaşacağının göstergesidir. Çünkü hükümetin ekonomik kriz için şu ana kadar yaptığı tek şey krizin bütün faturasını yıllarca alın verin, ekonomiye can verin stratejisiyle borçlandırdığı ve fakirleştirdiği Türk milletine kesmesidir. Yaptıkları zamlar, arttırdıkları vergiler, kestikleri cezalar, düşük maaş stratejileri ve uyguladıkları sıkı para politikasıyla da bunu en güzel şekilde ortaya koyuyorlar. Sizler bu ekonomik krizin tüm bedelini evinize götürdüğünüz çocuklarınızın rızkından, yaşam kalitesinden fedakarlık ederek ödüyorsunuz. Vatandaşlık görevini yerine getiriyorsunuz. Vergilerinizi ödüyorsunuz ve krizin maliyetlerine hayat pahalılığı olarak katlanıyorsunuz. Peki yaşanan bu ekonomik kriz karşısında hükümet ne yapıyor? Sanal rakamlar açıklayarak enflasyonun düştüğünü, işsizliğin azaldığını, ekonomik büyümenin gerçekleştiğini, ekonomide her şeyin iyi yolda olduğunun pazarlamasını yapıyor. Orta vadeli program açıklıyorlar. Makro finansal istikrarın sağlandı diyorlar. Dezenflasyon ve yapısal dönüşüm süreçlerinin gerçekleşmeye devam ettiğini ifade ediyorlar. Türk milleti olarak sizler kirayı ödeyemiyoruz diyorsunuz, geçinemiyoruz diyorsunuz, çocuklarımızın yüzünü güldürmek için okul çantası bile alamıyoruz diyorsunuz. Hükümet ise B R I C S'e üye olmak için başvuru yaptık diyor. Hükümetin şu ana kadar en iyi yaptığı şey arka kapı politikaları üzerinden yüksek faizle borç bulmaktan ibarettir. Hatırlayın, önce kur korumalı mevduat üzerinden, sonra swap anlaşmaları üzerinden, şimdi de carry trade üzerinden yüksek faizle borç bulmaya, buldukları yeni borçları da faiz ve rant lobilerine tekrar aktarmaya devam ediyorlar. Ayrıca Dünya Bankası kredileri gibi proje bazlı alınan kredilerle de göç ve istihdam politikası düzenlemesi üzerinden Suriyelilere istihdam yaratma telaşındalar. Açıkçası yaptıkları şey Neoliberal strateji temelinde kurdukları para trafiği ile sürekli bir borç faiz sarmalında hareket ederek faturasını yakın gelecekte Türk milletinin ödeyeceği ağır bir faiz yükü içerisine dahil ediliyor. Emekli, işçi, memur, çiftçi, esnaf sesini yükselttiğinde para olmadığını söyleyenler faiz ve rant lobileri gelince para musluklarını sonuna kadar açılıyor. Türk milleti ne kadar kemer sıkarsa sıksın veya ekonomik krizin bedelini ne kadar katlanırsa katlansın, hükümet tasarruf yapmadığı sürece bu kriz daha da derinleşecek. Sonuç olarak Türk milletinin ödediği bedel de giderek artacak. Öncelikle hükümetin ekonomik krizle mücadele etme niyetinin ne kadar gerçekçi olup olmadığını anlamak için şu soruları cevaplamanız gerekiyor. Hükümet ekonomik krizle mücadele etmek için çıkardığı tasarruf genelgesini neden iki bin yirmi beş yılı Ocak ayından sonra uygulamaya başlayacağı yönünde bir karar alır? Krize rağmen neden hükümet Türk milletinin refahına katkı yapmayan harcamalarını devam eder? Devletten teşvik ve destek alan, hatta döviz kar garantili anlaşma yapan firmalar, ülkemizin o büyük firmaların niçin yıllardır vergi ödemez? Ve hükümet ve bürokratları bunu nasıl fark etmez? Bakan Bey'in geçenlerde belirttiği gibi ülkemizdeki iki bin sekiz yüz on beş firmadan, büyük firmanın yarısından fazlası son üç yıldır değişik nedenlerle vergi nasıl ödemez? Sizce zarar beyan etmenin vergi yükünü azaltma konusunda ne kadar etkili bir strateji mi olduğunu gösteriyor? Yoksa bu firmalar gerçekten de krizi ne kadar yaratıcı bir şekilde fırsata çevirdiğini mi gösteriyor? on altı milyon emekli, dul, yetim ailesi aldığı aylıkla insanca yaşamdan uzaklaşırken yurt içinde ve yurt dışındaki yabancıların yaşam kalitesini iyileştirmek adına yılda milyarlarca doları nasıl harcar hükümet? Krizin derinleştiği bu dönemde köprülere, otoyollara araç garantisi, hastanelere hasta garantisi, havaalanlarına yolcu garantisi verilerek milyarlarca dolar nasıl bu şirketlere aktarılmaya devam eder? Bakın bu soruları çoğaltabilirsiniz. Ama bu sorulara doğru cevaplar verdiğinizde hükümetin ekonomik kriz ve çözme konusunda bir vizyona sahip olmadığını göreceksiniz. Mevcut hükümet politikalarının sadece göstermelik adımlardan ibaret, somut ve kalıcı bir çözümü neredeyse üretmediğini göreceksiniz. Sevgili vatandaşlarımız, hükümetin ekonomik krizden çıkışın için ürettiği sürdürülebilir ve gelir adaletini düzeltecek bir politikası yok. Faiz ve rant lobilerine hizmet eden neoliberal ideolojiye bağlı kaldığı sürece de olmayacaktır. Zafer Partisi örtülü istila şeklinde ülkemize getirilen milyonlarca yabancının ortaya çıkardığı sorunlar konusunda nasıl haklı çıktıysa ve sizlerin de desteğini aldıysa, şimdi de ekonomi konusunda hükümetin izlediği politikaların yanlış olduğunu söylemektedir. Zafer Partisi yerli katma değeri yükseltilmiş ürünleri ve bunları üreten üreticileri himaye altına almadan, kamu bütçesinden doğru miktarda tasarruf yapmadan ekonomik krizin sona Sürdürülemeyeceğini savunmaktadır. Zafer Partisi planlı kalkınma modeli ve atılım programı ile emekli ve emekçilerin insanca yaşayacağı geliri, çiftçi, esnaf ve KOBİ'lerin kabul edilebilir bir kazançta ayakta kalmasını sağlayacak bir ekonomik sistemi inşa edeceğinin sözüne vermektedir. Sağlıkla kalın.